Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Batı nazım biçimleri ve türlerinden devam edeceğiz. Nazım biçimlerine bir diyeceğiz. Terzerima arkadaşlar. Terzerima örüşük kafiye biçiminde uyaklanır. Örüşük kafiye biçiminde uyaklanır. Peki örüşük kafiye nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen onu ben size gösterelim. Örüşük kafiye şöyle A, B, A. Şöyle ben biraz daha küçük yazmam gerekiyor arkadaşlar. Örüşük kafiye şu şekilde göreceğiz. Şöyle olacak. A, B, A, C, B, C. Üçlükler haline dikkat et bak. A, B, A pardon. B, C, B. C, D, C. Dikkat et bak, örgü gibi. Gibi gibi şeklinde üçlükler halinde olduğu için böyle örüşük kafiye şöyle bu şekilde olur. Örüşük kafiye biçiminde ne yapılır arkadaşlar? Uyaklanır terzerima. Dikkat et. Üç dizeli bentlerden oluşuyor arkadaşlar ve sonda bir bent, sonda bir dize bağımsız şeklinde kalır arkadaşlar. Bent sayısı sınırlı değil ama her üçlüğün orta dizesi altta gelen üçlüğün 1 ve 3. dizesiyle kafiyelidir. Yani kafiye düzeni, az önce de bahsettim, örüşük kafiye örnek vermiştim ya. Onun gibi A, B, A, B, C, B, C, D, C, D, E, D, E, F, şurada E, D, E, D, E, F, E, F. Sonu tek harfle bitecek. Eğer böyle kafiyenin sonu tek harfle bitiyorsa ya da tek dize verdiyse verilen şiirde, hani şiir verir sonunda böyle kümelenmiş 3 3, en sonunda bir tane var, bir dize var. O zaman hemen aklına ne gelecek? Terzerima gelecek, ayrılıyor. O yüzden önemli bir özellik bu. Her üçlüğün farklı anlamda olmasına ve son bağımsız dizenin en güzel dize olmasına önem verilir arkadaşlar terzerimada. İlk kez İtalyan edebiyatında Dante tarafından kullanılıyor arkadaşlar. Hangi eserinde? İlahi Komedya adlı eserinde görebiliyoruz terzerima örneğini. Fransız edebiyatında ise ilk kez 16. yüzyılda kullanılacak. En güzel örneği ise 19. yüzyılda verilecek arkadaşlar. Peki bizim edebiyatımızda ağırlıklı olarak hangi dönemde göreceğiz? Serdi Fünun, Fecrati sanatçıları kullanacak. Hatta en güzel onlardan örnek verelim. Tevfik Fikret, Ali Canip Yöntem, Ziya Osman Saba, işte Ali Mümtaz Oralat, Edip Ayar gibi kişileri görürsünüz. Bu kadar.
Triole üçlemek demek arkadaşlar. 8'er dizelik bir veya birden fazla bentten oluşur. Kafiye düzeni şu şekilde A, B, A, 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 B, A, B şeklinde olacak. Bizim edebiyatımızda çok fazla arkadaşlar kullanılan bir tür değildir triole. Bizde önemli olan çok kullanılanlardan biri sonedir arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Soneyi biraz ayrıntılı göreceğiz o yüzden bizim edebiyatımızda da kullanıldığı için. 2 dörtlük, 2 üçlükten oluşur. 4 bent ve 14 dizeli nazım biçimidir arkadaşlar. Kafiyeleri bir açık bir kapalıdır. Yani sone heksametron adı verilen bir ölçüyle yazılıyor. Bu ölçü ise 7 artı 7, 6 artı 6 ya da 5 artı 5 şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi bunun kaynağı biraz tartışılıyor. Hem İtalyanlarda hem de Fransızlar kendilerine ait olduğunu söyleniyor arkadaşlar. Avrupa'da çok fazla yaygın kullanılır. O yüzden de biz soneyi ikiye ayıracağız. İtalyan sonesi bir de Fransız sonesi olmak üzere. İtalyan sonesi arkadaşlar nasıl? Kafiye düzeninden ayrılıyor aslında. Çok farkı yok. Çok bir ekstrem bir şey yok. A, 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 B, B, A, A, B, B, A, C, C, D, E, D şeklinde olur. Fransız tipi sone ise A, B, B, A yukarıdaki aynı, A, B, B, A yine aynı, C, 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 D yine aynı ama dikkat et yukarıdaki E, D idi. Bunda E, E, D şeklinde bitecek. İtalyan'da kimi sayabilirsin? Dante, Petrarca, Tasso. Fransız edebiyatında Rousseau, Victor Hugo, Mussant, Heredia, Baudelaire, Cope gibi kişileri sayabilirsiniz. İngiliz edebiyatında Shakespeare bu nazım biçiminin önemsemiştir arkadaşlar. Hatta 106 soneden oluşan bir kitabı vardır Shakespeare'in. Türk edebiyatında soneyi ilk kez kullanan Süleyman Nesip'tir. Bir de Edip Hayal vardır. Başka kimler var soneyi kullanan? Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin, Hüseyin Siret, Ali Ekrem, Celal Sair, Ali Canip, Tahsin Nait, Ahmet Muhip, Ümit Yaşar, Hilmi Yavuz gibi kişileri görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bence karşınıza Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin gelir. Yani diğerleri çok fazla geleceğini zannetmiyorum sonra dediğimizde aklımıza. Genellikle çünkü Servet-i Fünun döneminde bu sanatçılarda görürüz arkadaşlar Batı'dan aldığımızda. Unutmuyorsun arkadaşım, bak şimdi birbirinden nasıl ayıracağız? Batı edebiyatı nazım şekli verdi. Tarz-ı rima zaten örüşük kafiye düzeniydi hatırlarsanız. Ve sonunda tek bir dizeyle bitecek. Ona çok dikkat et. Trole çok fazla kullanılmadığı için soracağını zannetmiyorum. Peki sorularda şöyle belki gelebilir. İşte Batı etkisine geçen, Batı'dan aldığımız nazım biçimlerindendir, değildir şeklinde belki gelebilir arkadaşlar.
Sone'ye dikkat edelim. İtalyan ve Fransız sonesi. Onu da şöyle ayıracaksın. Şiir olarak geldiğime dikkat et. İlk iki tane 4-4, sonra 3-3 şeklinde gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Kafiye, ne kafiye şeklinden anlayacağız. Gelelim balata. Balat diyeceğiz. Az daha büyüteyim. Evet, balat. Halk şarkıları, romantik duygulu şarkılar güftesi anlamına geliyor. Biraz zor bir nazım biçimi arkadaşlar. En belirgin özelliği ise ilk dize sayısının ilk dizesindeki hece sayılarına eşit olmasıdır. Genellikle arkadaşlar 8 ve 10 hecelik dizelerle yazılır ve 4 bentten oluşur bu eser. 8 heceliler 8 artı 8 artı 8 artı 4 yani 28 diziden oluşur. Kafiye düzeni A, B, A, B, A, B, C, B, pardon, çok pardon. Kafiye düzeni A, B, A, B, B, C, B, C şeklindedir. Dördüncü yarım bent ise arkadaşlar B, C, B, C şeklinde olacak. Eğer 10 heceli ise bu balat nasıl olacak peki? 10 artı 10 artı 10 artı 5 yani 35 diziden oluşuyor. Kafiye düzeni A, B, A, B, B, C, C, D, C, D. Yarım bent ise yine C, D, C, D şeklinde gidecek. İlkin Fransız edebiyatında görülüyor. Daha sonra ise Türkiye edebiyatında çok fazla görülmüyor arkadaşlar. Yani bizim yine çok kullandığımız bir tür değil. Biz daha çok az önce gördüğümüz soneyi çok fazla kullanmışız Servet-i Fünun'da ya da Terzi Rimay'ı, balatı çok fazla tercih etmiyoruz triola ile balatı. Şimdi gelelim serbest müstezata. Şimdi arkadaşlar serbest müstezat bu arada batıdan almadık. Yani biz de zaten hatırlarsanız az önceki dersimizde görmüştük. Müstezat nazım şeklini görmüştük. Bir uzun bir kısa dizelerden oluşuyor demiştik hatırlarsanız. İşte müstezat nazım şeklinin batıya uyarlanmış hali. Nasıl uyarlanıyor? Müstezatta arkadaşlar bir uzun bir kısa dizeler vardı. Uzun dizeler kendi arasında aynı aruz ölçüsüyle yazılıyordu. Aynı uzunluktaydı. Kısa ölçüler ise aynı yine aruz ölçüsüyle yine aynı uzunlukta yazılıyordu. Bunda ise o kurala uymuyorlar arkadaşlar. Uzunluk kısalığına çok fazla dikkat etmiyorlar aynı olup olmamasında. Biraz da batılı tarzın formuna girmiş hali olacak. Adı üstünde bak serbest diyoruz zaten. Müstezatın serbestleşmiş hali gibi düşünebiliriz. O şekilde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim serbest müstezatın özelliklerine. Genellikle arkadaşlar bunu yine Servet-i Fünun döneminde göreceğiz. Fecr-i Ati döneminde kullanılacak. İşte geleneksel müstezat nazım biçimin, nazım şekillerinden bozma bir nazım biçimi arkadaşlar. Müstezattan farklı olarak şöyle aruzun her kalıbı kullanılabiliyor. Ama biz ne yapmıştık hatırlarsanız müstezatta? Uzun dizeler şu kalıpla, kısa dizeler şu kalıpla yazılır dedik. Ama bunda öyle bir kural yok. Tek bir kalıpla yazılmayabilir. Uzun ve işte kısa diziler karışık olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Kısa dizilerin ölçüleri uzun dizilerin ölçülerinden birer parçadır. Ve kafiye düzeni sistemsiz olduğu için belli bir bent düzeni yok arkadaşlar. O yüzden de o düzeni veremiyoruz maalesef adı üstünde serbest olduğu için. O zaman unutmuyorsun. Batı nazım şekilleri sone, terzirima, triole, balat ve serbest müstezat var. Unutmuyorsunuz, müstezat batıdan almadık. Bizde vardı müstezat nazım şekli. Onun batıya uyarlanmış halidir. Serbest müstezat olma hali. Diğerleri batıdan gelmiştir ama bu nazım şekillerini daha önce Tanzimat'a kadar görmeyeceğiz. Tanzimat'ta arkadaşlar biraz denenmiş. Tanzimat'ın hatta ikinci döneminde yani birkaç denenmiş. Asıl örneklerini Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemi sanatçılarından görürüz arkadaşlar. Unutmuyorsun. Terzirima nasıldı arkadaşlar? Örüşük kafiye şeklindeydi. Onu unutmayacaksın. İlahi Komedi'yi unutma arkadaşlar. Dante'nin yazmış olduğu. Terzi rimada örüşük ama son bentte bir dize vardı. Onunla kodlayabilirsin kafiye eşyaması. Hani F diye bitiyor gibi. Sone zaten trioli çok fazla kullanılmıyor. Sone'yi belki sorabilirler yine şiir gibi. Onda da kafiye şeması 2 dörtlük, 2 üçlük şeklinde görürsem sone diyeceksin. Ama unutma, Fransız ve İtalyan sonesi diye de ayrılıyor. Edebiyatımızda unutun. Balat'ı da çok fazla kullanmadık arkadaşlar. Çok önemli değil. Karşımıza çıkar mı zannetmiyorum. Serbest müstezatta özellik olarak çok sormazlar. Çünkü kafiye şeması kuralları çok fazla net değil. Adı üstünde serbest olduğu için biraz daha zorlanırsınız. ÖSYM'nin de o kadar çok zor soracağını zannetmiyorum. Batı'da nazım şekilleri bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.